Basıyor.
Dur. Dur bakayım. Geç. Tamam bak sıkıyor. Tamam yeter. Başka sıkma. Sıkma. Sen çık buraya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün temizlik yapacağım. Ee, üç dört gündür biliyorsunuz bahçeye gidiyordum işte.
Anne, bana bir şey de şurayı silip böyle sileyim.
Bahçe işiyle falan uğraşıyordum. O yüzden temizlik yapamadım arkadaşlar. Bayağı ev battı yani, kirlendi. Dur öyle yapma, durmadan sıkılmaz. Bir bak şöyle yapacağım. Tamam, onu bir sileceğim güzelce. Recep de bana yardım edecek ablalar değil mi anneciğim?
Hı hı.
Arkadaşlar şöyle bir açıklık getirmek istiyorum sizlere de videoma hiç başlamadan önce. Ee, görüyorsunuz feracemi giyindim. Ee, başımda güzelce yaptım. Zaten hani sürekli yapıyorum da başımı hep kapalı zaten çekiyorum videolarımı. Ee, feraciye girmek istedim arkadaşlar. Hani bilmiyorum, böyle hoşuma gidiyor artık. O yüzden e, feraciye girildiyse dedim hani şimdi köy içinde ferace giyip de video çekerken de giyinmesem olmaz. Nasıl olmaz? E, çünkü hani dünya geneli izliyor bizi.
Anne, anne böyle mi demiştin?
Evet anneciğim, başka sıkma ama tamam mı? Hadi sil. Yukarıdan aşağıya doğru. Ee, videoda da hani dünya geneli izlediği için arkadaşlar sadece köy içi olmamalı diye düşündüm.
Anne sen daha sıkayım sor.
Arkasına sık.
Hı?
Arkasına ha. O yüzden arkadaşlar artık videolarımı bu şekilde çekmeye karar verdim. Dediğim gibi hani bir şey yapmak istiyorsak tam yapma, yapmamız gerekiyor diye düşündüm.
Hı?
İnşallah benim fikrime de saygı duyarsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu YouTube'da iyiler de çok, kötüler de çok. Yazılacak, gelecek yorumlarda zaten biliyorum. Ama ne olursa olsun bu şekilde artık video çekmek istiyorum sizlere. Dışarıda iş bile görsem, bahçe işi bile olsa arkadaşlar, Ferace ile beraber. Zaten dediğim gibi hani hiç kimseyi bir yirmi dakikalık tamam sus, hayır sıkmak yok artık, bırak onu, bırak.
Anne, sen de daha tasını sıkayım. Sen de daha sıkayım.
Bir tane sık, başka sıkma yazık hani israf etme, tamam koy.
Ben de buraya sıkayım.
Kimseyi dediğim gibi arkadaşlar bir yirmi dakikalık otuz dakikalık videoyla kimse kimseyi tanıyamaz. Hani bunu sürekli videolarımda da zaten dile getiriyorum. Hatta diğer YouTuber'lar da hani dile getiriyor. Gerçekten de öyle. Şimdi ben mesela burayı temizleyeceğim. Size atacağım yirmi dakikalık bir video.
Anne bu daha öyle.
Belki de on beş dakika. Belki hani en fazla otuz dakika diyelim. otuz dakika içinde beni böyle göreceksiniz. Ama sonrasında e, diğer tarafa geçiyorum. Öbür tarafa geçiyorum. Oraları çekmiyorum mesela sizlere. Hani diyeceğim bir yirmi dakika sürmüyor tabii ki ev temizliği. Hanımlar zaten bilir. Mesela bazen saat onda başlayıp ikide üçte bitirdiğim oluyor. Çünkü hani ben başladığımı komple bütün evleri hep temizliyorum arkadaşlar.
Anne hadi bana daha öğretecektin ya.
Yardım edeceğim. Dur arkadaşlarla ben biraz konuşayım da. Ee, Bundan da arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerindeki siyah. İki renk daha sipariş verdim. Bir mürdüm rengi. Koyu böyle mürdüm rengini severim onu. Bir de yeşil renk.
Anne.
Onunla böyle çok aşırı cırtlak rengi değil tabii ki. Böyle hani e, soluk bir renk var ya, böyle haki yeşiliydi galiba ismi. Ondan sipariş verdim arkadaşlar, iki tane daha.
Anne.
Dediğim gibi artık bu şekildeyim. E, bu şekilde göreceksiniz. Hani izlemek istemezseniz e, ben de sizlere tabii ki saygı duyarım. İzlemeyebilirsiniz arkadaşlar. E, İzleyen de hoş geldi, sefalar getirdi diyelim.
Anne. Ay sıktım şuraya.
Bu şekilde videoma başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki Ferace ile beraber bu ikinci videom galiba. Dünkü videomda da çay doldurduydum. O vardı. Amcamı gönderdik. Ee, dediğim gibi arkadaşlar işte bugün de buraları temizleyeceğim. Bayağı bir yani temiz aslında tabii ki de ama rutin temizliğimizi zaten yapıyor. üç dört gündür bayağı neredeyse ben günlük evi süpürürüm veyahut da iki güne bir süpürürüm. Camları sürekli silmem tabii ki arkadaşlar ama camlarımız da bayağı batmış. Dün bir güneş vurdu, baktım felaket lekelenmiş. Çünkü geçenlerde yağmur yağdı. Benim buraya da yağmur yağdı zaten camlarım hemen batırıyor. O yüzden bugün hem şu iki camımı hemen sileyim. Sonra buraları süpüreyim diye düşündüm. Hani yapmışken şöyle güzel bir temizlik olsun. Sobamız da daha duruyor arkadaşlar ve de yak yok yani. Akşamlar hatta kömür bile atıyor. beşinci ayın bugün beşi galiba. Mayıs ayının. Ee, bayağı da neredeyse Mayıs'ın onunda on beşinde falan sobalar kalkıyordu her sene.
Bak saydam bu. <laughs>
Bu sene bilmiyorum, herhalde geç kalkacak. Öyle düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi halen daha yakıyor ve e, kömür bile atıyor yani şu kadar az bir şey, bir avuç kadar. Onun sıcağında yatıyor. Biz zaten çocuklarla hep burada yatıyoruz. Daha arkadaşlar diğer taraflara geçmedik. Odalarımıza dağılmadık yani.
Anne, anne.
Anneciğim.
Ben yaptım bile.
Bir İsmail bir haftadır odasında yatıyor. Aferin sana.
Kokla bir.
Neyi koklayayım?
İşte.
Evet arkadaşlar, haydi bismillah diyerekten videoma başlıyorum.
Anne ondan basıttım ya. Kokla.
Dediğim gibi inşallah bu kararıma sizlerden de saygı bekliyorum arkadaşlar. Hani benim fikrim, benim kararım diye düşünüyorum. O şekilde şu yastıklarımızı şöyle bir alalım. Bunu, bunları dışarıya atacağım arkadaşlar. Biraz şöyle güneşte dursun.
Artık aşağı ineceğim ya.
Efendim anne. Sen bir dur ya. Dur.
Ama abi diyorlar hadi.
Yardım mı diyor? Bir bakalım sen. Böyle yardım edene kadar bu ne olur bilmiyorum. İn bakayım oradan önce bir sen. Önce bir su dökelim pencerenin önüne bir. Tozlar bir gitsin.
Tamam.
He. O yana basma.
Öyle değil mi?
O yana basma. Çek bakayım sen. Gördün mü? Hep toz gidiyor. Hah. Tamam. Bir diğerine dökerek sonra da burayı siler bitiririk. Çekil ben bir onun üstüne bir sileyim şurayı bakayım. Kaç. Ayaklarını basmayın.
Uy.
Recep bir tane sandalye getirir mi? Hani tabelamız var ya.
Tamam.
Ondan. Hadi annem be. Kapımızı yavaş aç da bir telefonumuz düşmesin. Çok yavaş aç. Yavaş. Tamam. Bir tanesini al gel. Ya da iki tanesini de alabilirim.
Anne, hani ben geri açtım ya ondan oluyor.
Annem. Tamam annem. Hadi ben sana bir şey söylemiyorum. Şu şekilde işte arkadaşlar. Bugün de temizlik günü olsun. Daha bahçemin kertleri yapılacak. Geç bahçemde bir şey yok da. Ben bu sene arkadaşlar halamın oraya ekiyorum. Zaten söylemiştim geçenki videomda.
Şimdi çıkabilirim mi buradan?
Ben çıkacağım. Dur sen. Sen de çık. Çık.
Senden çıkacaksın yani.
Yani ben de çıkayım çünkü yetişemedim. Şöyle temizleyelim mi?
Ama oraya kırılırsa
Kırılmaz anne, kırılmaz.
ama sen büyüksün, kırılır tabii.
Tamam.
<laughs>
Çekil oradan, ben buraya geçeyim bak. Düşersin ha. Sıra veriliyor yani.
Ay abi ya tane de ben yapayım.
Dur.
Senin beden orada ya anne.
Tamam.
O, o benim bedenim yani.
Hangisi?
İşte ya. Anne cidden de şuradan beni.
Ne kadar ıslatmışsın Recep? Öbür bez. Dur bakayım. Al sen öbür camı sil. Çekil. Sıkma bak artık, tamam mı? Geç şu yana. Yavaş.
Bu, buna çamam tutacağım.
Ha?
Çamam tutacağım. Anne tamam tutacağım.
Yok sıkma ya, sıkma.
Ama sen neredesin? Diye duydum.
Ha?
Ama sen neredesin? Diye duydum.
Hiç sık ne demedim. Bir bakın bana bir. Ver camsını ver bakayım.
Neyi?
Dur.
<laughs> Hadi hadi bana ayır onu.
Vereceğim dur.
Aldım bile. Hadi çekil
Annem evi temizlenecek arkadaşlar. Geçen bayramda gittim. Sadece güzelce süpürdüm. Başka hiçbir şey yaptırmadı annem. Kızım zaten sobalar kalkacak. Yağmur da yağacakmış dedi. Emeğim boşa gitmesin. Sobalar kalkınca camları falan silersin dedi. O şekilde hiçbir şey yapmadım geçenkinde annem gibi orada arkadaşlar. Sadece dediğim gibi evlerini temizledim. Süpürdüm geldim yani.
Anne ben tutacağım da.
Gelsem ben sana şuraya sıktıracağım şimdi. Dur bir dakika şurayı bir sileyim. Dur. Dur.
Seni de zaman sileceksin ya.
Sildim anne geç.
Oy.
Ne var da sanki canımızda.
Değil mi?
Ha, sil, sık bakayım. Tamam. Hep aynı yere sıkıp durma.
İsmail de aynı böyleydi arkadaşlar. Küçükken zaten videolarımızda da görüyordunuz ya. Hiç durmazdı. Ne iş yaparsan hemen koşar gelirdi Hulizar'da. Ama en çok İsmail.
Anne ben seni yapacağım ya. Ben sıkmam ona.
Tamam. Çekil bakayım, sen çok ıslatıyorsun bezini ya. Yazık, o kadar ıslatılmaz ki bez.
Anne ya çizilersin.
Geç sen şu yana bak.
Alayım.
Şu yana geç.
Burayı mı sileceğim?
Öbür tarafa geç sen, öbür cama geliyorum ben, hadi. Şimdi büyüdüler arkadaşlar. Büyüyünce yine yardım ediyor da video dışında yardım ediyor artık İsmail.
Anne, anne, anne dalda derde sıktım.
İyi bir aferin. Eline mi sıktı?
Yok buraya sıkmadım da.
İyi kapattı yine bunu.
Biri tapanmış işte.
İsmail artık videoya hiç çıkmak istemiyor arkadaşlar. O yüzden hatta bana da sen de çıkma anne kapat diyor.
Gir.
Bazen bir çekme boş ver artık diyor. Artık büyü, büyüyorlar yani çocuklar.
E ben de bunu büyüttü aslında.
He, sen de ablam büyüttü zaten doğru.
Hadi bakalım. Değil mi anne?
Ne anneciğim?
Değil mi?
Bakalım. Geliyorum bekle. Yarın da arkadaşlar o e, pimapen yaptıracağım diyordum ya kapının önüne. Onu yaptıracağım. Oraya da bir güzel fikirlerim var ya, eğer yapabilirsem bilmiyorum artık. Gökhan da beni bekle diyor. Bu ayın sonunda otuz birinde Gökhan da geliyor arkadaşlar. Vizesi bitti. Bazı izleyicilerimiz soruyor hani eşin ne zaman geliyor, temelli mi gitti falan diye. Normalde dokuz aylık vizeyle gitti. İnşaat işçisi olaraktan gitti arkadaşlar. Oh, İnşaat işçisi olaraktan gitti. Ee, dediğim gibi dokuz aylık vizeyle gitti. Ama iş bitmiş. beş aylık vizeyle götürmüşler ilk olaraktan. Bir aylık da orada uzatmışlar. Şu anda Almanya'da arkadaşlar Gökhan. beş ay, altı ay, altı altı buçuk ay falan oluyor işte tam geleceği zaman.
Anne bak la bu.
Dediğim gibi
Anne ben burada içimi, içimi bitirdim.
aferin o ortayı da Mayıs'ın otuz birinde Allah izin verirse arkadaşlar gelecek. Ee, o şekilde. O da beni bekle diyor işte, ben gelince yapalım diyor da.
Anne.
Şimdi o gelince ona ben yüz söylemem lazım. Hadi Gökhan, hadi Gökhan. Çünkü geldi mi bir on gün hiçbir şeye dokunmaz eline. Çünkü kocamı biliyorum. O yüzden de ben de babama, baba Gökhan gelmeden yapalım. Bir an önce camların ölçüsünü verelim de hani yapa dursunlar. Zaten Gökhan gelmiyor anca takarlar onu. Belki o geldiğinde takarlar. Kalan kısmında zaten yine Gökhan yapacak. Oraya arkadaşlar ben güzelce böyle dört sıra pirketle ördürüp pimapen yaptıracağım. Şu balkonumuzun ağzını biliyorsunuz zaten her sene laylon geçiriyor. Sevmiyorum artık, olmuyor hani tam bir böyle e, güzel bir şey olsun istiyorum.
Onu yaptıracağım. Yaptırdıktan sonra da o iç kısmı zaten oda gibi oluyor. Oraya da bir fayans yaptırım.
Anne, anne, taşlara değil, diyor mu?
Ne diyor?
Tatlınıma sandalyeye doysunlar diyeyim. Orada tırsa başta farklı doysunlar. Orada da sandalyeye tek çiçek doysunlar diye.
Tamam diyorum ya, anlatıyorum. Bu da balkonu anlatıyor arkadaşlar. Ben bazen böyle kendi kendime anlatıyorum ya. Bir de şimdi şey gördüm arkadaşlar. Hatta dün baktım da fiyatı nasıl diye. Şu balkona oturulan oturma grupları var ya. O çok güzel. İnşallah Allah izin verirse niyetim öyle. Hani fayans yaptırıp oraya da o şekilde bir balkon oturma grubu almak istiyorum ki hani gelen misafirlerimiz falan yaz günü evde oturmuyor biliyorsunuz. Oranın camlarını açarız. Güzelce orada otururuz. Kendimiz de otururuz. Yer içerik. Yazın pek zaten eve girmiyor biliyorsunuz. Hep bahçe işiydi veyahut da balkonda oturuyor. Ee, o şekilde işte arkadaşlar. Bir niyetim var bakalım. Eğer yetişebilirsem diyeyim. Anneciğim çok sıkma ya. Neyse oturmayla iş bitmez arkadaşlar. Ben tekrardan başlayayım.
Isıtayım mı?
Hı.
Isıtayım mı?
Neye sıkacaksın annem?
Tamam.
Ferace'yi de arkadaşlar ilk giydiğimde tabii ki insan ister istemez ilk defa otuz bir yaşındayım ve ilk defa ferace giyindim. E, ferace giyindiğinde bir böyle e, kendini tuhaf hissediyor. Hani yakışmış veyahut da yakışmamış diye değil, yanlış anlamayın. Hiç öyle bir niyetim yok zaten, yakışsın diye alıp da giymedim. Allah için giyin, giyiniyorum şu anda. Rabbimin rızasını kazanmak için arkadaşlar. E, ama e, ikinci giyişimde daha bir böyle sanki benliğimi bulmuş gibiyim. Daha bir böyle hoşuma gitti. Dediğim gibi işte artık da bu şekilde böyle sürekli giyiyorum. Gerçekten çok güzel bir şeymiş. Keşke de daha önceleri giyinseymişsin diye düşünüyorum. Ama olsun. Rabbim herkesi doğru, doğru yola iletsin inşallah.
Hadi. Manyak sütü çeşittim.
Aman anneciğim unuttum seni ben. Bir arkadaşlarla konuşmaya daldım. Sen unuttun orada. Düştün gittiydin.
Ben burada oturuyordum.
Şöyle çekeyim de ben geçecek kadar. Ha, tamam. Ha, bunu da buldum bak, bunu arıyordum.
Ben oturuyordum anne ya. Ben oturuyordum.
Bura düşmüş. Ha işte şöyle. Bu da Ferace'min boncuğuydu arkadaşlar. Düşüp duruyor durmadan. Ha, bugün de arkadaşlar Cuma. Cumanız mübarek olsun. Bütün Müslüman aleminin. Ama şu anda saat dokuzu çeyrek geçiyor. Sela veriliyor. Galiba biri vefat etti. Bakalım artık kim vefat etti. Allah rahmet eylesin inşallah. Rabbim yardımcısı olsun. Annem bunu bitirdin ha, bitirdin ha. Dur bakayım bir. Dur.
Hadi in gayrı, in kalan.
Oha.
Bak biri ölmüş gördün mü?
He?
Biri ölmüş gördün mü annem? Sıra veriliyor. Ses de dinleyelim.
Anne burada çıktı sesi çıkacağım.
Yavaş atla, yavaş.
Ya aşağı. Hadi. Anne.
Hı.
Şey de bana hemen ver.
Hı.
Anne, anne ben hemen bana ver. Anne ben şeyi hemen bana ver.
Gireceğim, sus. Gireceğim. Dur şurayı sileceğim. Bekle bir su dökelim. Suyu unuttuk oraya dökmeyi.
Önce ben sileyim mi?
Buralara sakın dokunma artık. Buraları bitirdim ben.
Uy.
Tamam artık. Dur. Dur. Yeter. Çekil.
Su bitmedi ya.
Bitirdik artık. Buraları süpürecek.
Buraları süpüreceğim.
Hı hı.
Ama bunları götürmeyelim ya. Ters.
Yıkın. Kaç. Tamam kalan kaç. Sus bakalım kimmiş.
Alayım. Anne, gelin bana hemen ver.
Tamam.
Nereye sıkayım? Sana da abi değil mi?
Sus bakalım kimmiş. Dur bir dur dur. Amanın. Bura niye sıktı geri in hele.
Ay,
Amanın. Allah rahmet eylesin.
anne, ben burada şimdi sıklayacağım.
Fatma Hanım.
Ben sıkayım anne.
Hı.
Sana da abi değil mi? Sana da abi değil sen yapıyorsun ya.
Yok. Kaç. Arkadaşlar vefat eden e, bizim mahallede hemen şurada demircilik var ya.
Anne
Hani köylülerimize anlatayım.
Anne şuraya doyayım da.
Oraya koyma annem, oraya artık sığmayacak.
Sadece doyacağım anne.
İşte Necla ablam gidiyor bak.
Al anne.
Hadi oraya masamızın üstüne koy bunları. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Rabbim e, korktuğundan kurtarsın inşallah. Yaşlı bir teyzemizdi. Hatta videomda da görürsünüz belki. E, ekmek, yazın ekmek edilen bir videoda ben börek yaptırmaya gitmiştim.
Anne buraya bastım doldu.
Hatta orada oturuyordu.
Anne buraya bastım doldu.
Bir şey olmaz. O teyzemiz arkadaşlar dediğim gibi yaşlı yatıyordu. Ee, Rabbim kurtarmış. Öyle diyelim yani. Hepimiz gideceğiz arkadaşlar. Sonumuz ne olursa olsun. Kara toprak. Rabbim imanla gitmeyi nasip etsin inşallah.
Dediğim gibi hemen komşumuz, annem de komşusu, bizim de komşumuz. Hemen çarşı içinde şurada, hatta dediğim gibi köylülerimiz için söyleyeyim, hani yurt dışındaki Demirci Bayramlar var. Hemen burada Demirci Bayram'ın annesi arkadaşlar vefat eden. Şu mübarek cuma günü ne güzel. Rabbim herkese imanlı ölüm nasip etsin inşallah. Sen yine telefon mu aldın hemen?
Evet.
Şimdi buraları çektireceğim arkadaşlar. Tabii ki artık hızlanma videosu geliyor. Videomuzu bir hızlandıralım. <laughs> Sizleri de fazla sıkmayalım. Güzelce çektireceğim, sileceğim. Halımızı tekrardan serip diğer taraflara geçeceğim arkadaşlar. Mutfağı akşam güzelce temizledim. Sadece süpürülecek. E, çamaşırlarımız bayağı bir, neredeyse iki üç makine var. Katlanacak arkadaşlar, duruyor. E, soğuk diye o yana pek geçip de katlayamadım. Biraz da çamaşır katlamayı sevmiyorum, öyle söyleyeyim. Ee, ve çocukların odası var. Orayı da topladım. Az bir şey kaldı işte. Onu da sizlerle beraber toplarız artık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuradan bir başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, e, bitirdim bayağı. Mutfağı bitirdim. E, oturma odasını bitirdim. Temizledim oraları güzelce. Çocukların odasıyla bir e, çamaşırlarımız kaldı katlanacak. Ondan sonrasında da kileri düzenleyeceğim arkadaşlar. Kiler de bayağı bir çok kavanozlar çıktığı için orada da bayağı bir dağıldı. Orayı düzenleyeceğim. Sonra balkonumuzu yıkayacağım. İşimiz bitecek arkadaşlar. Daha şu anda iki tane odayı bitirdim yani. Hani diyorum ya size yirmi dakikalık videoyla kimse kimseye şey yapamaz diye. Gerçekten de öyle. Bakın saat şu anda herhalde on bir falan var. Odayla mutfağı anca bitirdim. dokuzda başladıydım. iki saat oldu. Şöyle çocukların kıyafetlerini de dülleyeyim. Çıkarttıklarını bazen böyle atıyorlar, gıcık alıyorlar okula. Normalde Gülizar hep katlar bu çamaşırları, hiç koymaz da. Ha, İsmail'le dövüş dövüşler. İsmail bozar. Annem!
Gel buraya gel. Ben şöyle koydum. Daha Gülizar da sevmez benim yaptığımda arkadaşlar. Bazen diyor da ben kızıyorum hani eşyalarımı niye katlamıyorum bazen diye. Hiç kaldığımı katlamıyorum anne diyor da. Ben de böyle yaptığım zaman da bana söyleniyor. Sen diyor yapma bir daha benim eşyalarımı anne diyor. Katla yatağın üstüne koy ben yaparım diyor. O şekilde işte. Neyse vallahi attım bu sefer. Çünkü süpüreceğim buraları. Şurada İsmail'in. Şurada güzel çantası. Şuraya asalım. Evet. Kız çocukları daha temiz oluyor arkadaşlar erkeklere nazaran. Ama İsmail de bu sene biraz kırlattı işte. Normalde temizliğine temiz idi. İş görmesine diye diyecek laf yoktu ama bu sene mübarek iyi kırlattı. Ya niye öyle yaptı bilmiyorum artık, hani ergenlik dönemine giriyor ondan mı artık neyden bilemiyorum. Biraz asileşti. Normalde hiç bana sesini bile yükseltmez hani, e, yani yükseltmez normalde hiç. Kızım olsun, oğlum olsun. Ama Gülizar'ın e, ergenliği ne bileyim öyle geçmedi hiç. Böyle asi bir çocuk olmadı. Şöyle bir iki ay sadece biraz değişti huyu. Ondan sonra tekrar döndü yani normale. Ama İsmail bilmiyorum. İsmail beş aydır bayağı bir asi oldu. Lafına söylenmiyor yani şu aralar arkadaşlar. Evet. Şu İsmail'in eşyalarını şuraya koyayım da. Buralar düzenlenecek. Buralar ne yapmışlar? Buralarda defterleri var zaten biliyorsunuz. İğneleri, defterleri hep burada. Tamam. Bunları yaptılar İsmail. Evet arkadaşlar burayı da güzelce toparladım. Hemen burayı da bir süpürelim. Ondan sonra buranın işi de bitiyor zaten. Evet arkadaşlar temizliğimi bitirdim. Şu şekilde şöyle çekeyim sizlere. Recep burada çizgi film izliyor. Değil mi Recep? Çekyatların örtülerini örttüm arkadaşlar. Şu şekilde şöyle güzelce temizledim. Şöyle ünitemizi falan tertemiz oldu burası. Şöyle. Oradan hemen buraları temizledim işte. Buraları yerleştirdim. Camı açtım güzelce temizlensin. Şöyle tezgahımın üstünü güzelce temizledim.
Birazdan poğaça yapacağım arkadaşlar çocuklara. Ona da ikinci bir video açarım sizlere. Şurayı da şöyle temizledim bu şekilde. Burası da tertemiz oldu. Güzelce süpürdüm her tarafı. Burayı yıkayacağım şimdi. Bir burası kaldı. İkileri de güzelce temizledim. Şöyle göstereyim. Şu masa dediğim gibi arkadaşlar babama aldım. Bunu onlar gelince gidecek burada. O yatakları buraya getirdim. Tek kişilik yataklar işte fazlalıkları falan. Buraya hep böyle doldurdum. Ekmeğim de bu kadar kaldı arkadaşlar. Yesek iki günde bitecek yani. O şekilde. Şurayı şöyle düzenledim. Hep görüyorsunuz. Kavanozlarımız hep boşaldı. Sadece şurada e, kayfaltılıklar ve bir iki tane domates sosumuz kaldı arkadaşlar. Bu şekilde üç patlak salçam var daha. Bir patlak da içeride var. dört. Ee, bir tek bir bu e, turşumuz kaldı. Şurada az bir şey yaprak var. Çayı da buna koydum. Bu şekilde işte arkadaşlar. Burayı da böyle temizledim. Burası da tertemiz oldu. Geriye kaldı balkonumuz. Balkonda yıkayayım diyorum arkadaşlar. Bir sudan geçsin, temizlensin. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde balkonumda güzelce yıkıyorum. Ondan sonra işim bitmiş oluyor. Hemen mutfağa geçeceğim. Çocuklara bir poğaça falan yapayım. Yesinler. Dediğim gibi ona da bir ikinci video açarım artık. Hani bu sadece temizlik videosu olsun. Bayağı da yoruldum. Ama bütün işleri de bitirdim çok şükür. Böyle hep güzelce temizledim. Bayağı bir gıcır atıyor. Hani günlük temizliğimizi yapıyor da. Böyle bir derin temizliğe de. Aslında cumartesi, her cumartesi böyle temizlik yapıyorduk. Niyeyse bıraktık oruç girince. Çocuklara kıyamadım herhalde oruçlar diye. Artık yine başlarım. Cumartesi girdim Gülizar'la beraber hem iş bölümü yapıyor. Hem de güzelce evimizi komple temizliyor arkadaşlar. O şekilde şurası kaldı az bir şey. Çöpler dökülecek arkadaşlar. Çöpler var biraz. Mutfak çöpü var. Dışarıda bulan, soba kovası falan var. Onları bir boşaltıp dökeyim ben. E, videomu da artık kapatayım arkadaşlar. Bugünlük videom yeterli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.